EYT'de maaşınız bağlanmadıysa dikkat! Borç çıkabilir. EYT kapsamında emekli maaşı bağlama işlemlerinin büyük çoğunluğu bitti. Bazıları için işlemler uzadı. Maaş bağlanmayan EYT'liler için 90 gün ayrıntısı. İşte detaylar. EYT düzenlemesiyle çıkan yasayla 1.700.000 başvurunun büyük bölümü için emekli aylığı bağlama işlemi tamamlandı. Emeklisi maaşı bağlanmayan EYT'liler için 90 gün ayrıntısı dikkat çekti. İşlemi uzayan ve EYT'den emekli maaşı bağlanmayanlar için yeminli mali müşavir Ahmet Kurtuluş uyarılarda bulundu. Kurtuluş, 90 günlük süreyi aştıklarından dolayı sistem otomatik olarak GSS prim borcunu çıkarmaktadır, dedi. EYT'liler için GSS prim borcu neden çıkıyor hususunda konuşan Kurtuluş, şunları söyledi. Prim borcu neden çıkıyor? Aslında EYT'lilere mahsus bir durum değil. Sigortalı çalışanlar işten ayrıldıktan sonra 90 gün boyunca sağlık hizmetlerinden kesintisiz olarak faydalanıyorlar. 90 günün sonrasında devam eden sürede eğer işsizlik sigortası kapsamında iseler gene işsizlik maaşı almaya devam ettikleri süre içerisinde sağlık harcamaları, işsizlik sigortası fonundan karşılanır. Genel Sağlık Sigortası Primi, GSS, ödemeleri sigorta sistemi ile alakalı bir durumdur. Emekli olmak isteyen EYT'liler Nisan ayı içerisinde veya Mart ayı içerisinde müracaatlarını gerçekleştirdiler. Müracaat eden çalışanların büyük çoğunluğunun işlemleri tamamlandı, emekliye ayrıldılar, GSS prim borcu ile karşılaşmadılar. Ancak emeklilik işlemleri halen devam eden EYT'li çalışanlar bu süreç içerisinde 90 günlük süreyi aştıklarından dolayı sistem otomatik olarak GSS prim borcunu çıkarmaktadır. EYT'li GSS primi borcunu ödemek zorunda mı? Eğer çalışanın müracaatı olumsuz sonuçlanırsa ve emekli olma hakkını kazanmamış olduğuna kanaat getirilirse, bu noktada GSS prim borcunu ödemekle yükümlüdür. Ancak çalışanın emekliliğe hak ettiği sonucuna varılırsa, şu anda tahakkuk edilmiş olan GSS borçları otomatik olarak silinecektir. Mesele tamamen teknik bir mesele olup bir an önce EYT'lilerin müracaatları tamamlandığında otomatik olarak gündemden kalkacaktır. Kısaca özetlemek gerekirse EYT'lilerin GSS prim borcu çıkması söz konusu değildir. Süregelen aksaklık emeklilik işlemlerinin uzun sürede tamamlanmamasından kaynaklanmaktadır ve yapılan müracaat sonucunda emeklilik olumlu sonuçlanırsa sistem bu borçları otomatik olarak silecektir. Borç ödenmeli mi?
EYT'liler GSS prim borçlarını ödemesinler, bu prim borçları emeklilik işlemleri tamamlandığında otomatik olarak silinecektir. Ancak emeklilik işlemleri olumsuz olarak sonuçlanan, henüz emekli şartlarını taşımadıkları anlaşılanlar GSS prim borçlarını ödemelerini tavsiye etmekteyiz. EYT'lilere maaş bağlama süreci beklentilerimizi aştı. Haziran ayında maaş bağlanacağı düşüncesindeydik. Şu anda süre aşılmış durumda. Müracaat edenlerin büyük oranda maaşları bağlandı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda 4A ve 4B kapsamında çalışması olanlar, hizmet birleştirmesi olanlarda işlemler daha ağır işlemektedir. Yine SGK'nın özverili çalışmaya devam ettiğine bizzat şahidiz. Bu ay sonunda tüm EYT'lilerin müracaatlarının tamamlanacağı kanaatindeyiz.